Arkadaşlar tekrar merhaba. Yine bir başka ocağımızdayız arkadaşlar. Yine budama yaptıktan sonra düzenli budamalarını yaptığımız bahçemizdeyiz arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Bir ocağımdayım şu anda. Şöyle şu şekilde meyveleri gösteriyorum arkadaşlar sizlere. Bakın arkadaşlar. Dal tartmayacak gibi. Şu anda tek dal gösteriyor şu şekilde. Bakın arkadaşlar. Ne kadar üzerinde meyve olduğunu tahmin edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah. Meyve sıklığını görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Hiç boşluk var mı bak. Şöyle çekiyorum. Aynı dalın bir ucunu. Bakın arkadaşlar. Tek kişi olunca çekim yapması zor oluyor. Maşallah. Allah nazardan korusun. Kem gözlerden korusun. İnşallah. Sonu da böyle olur. Başka dalımıza gelelim. Şu şekilde. Çekelim mi dalı? Tek dal. Bakın. Şu an tek dal. Şöyle dalı indirelim. Maşallah. Maşallah, maşallah. Bu ocağımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı dal var. Bu şekilde gördüğünüz gibi her dalda en az iki kilo meyve var. Belki de daha fazla. Canlı canlı arkadaşlar görüyorsunuz. Maşallah. Meyveler yedi, sekizli, onlu, on ikili, on dörtlü. Şu dalda en az iki kilodan fazla meyve var. Dalın her tarafı bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu ocağımızda en az minimum on kilo ve üzerinde meyve var arkadaşlar. Bütün dallarımız, ocaklarımız bu şekildedir arkadaşlar.
Bakın. Başka bir ocaktayım arkadaşlar. Dalları görüyorsunuz. Sadece bir dal bak şu. Sadece tek dal. Üzerindeki yoğun şekilde meyve. Mükemmel. Budamanın eseri bu arkadaşlar. İki kişi olmayınca çekim zor oluyor. Şöyle uzaktan da gösterelim şu şekilde. Bakın şöyle şu şekilde bak. Bir dalı görüyorsunuz. Şu şekilde şöyle. Bakın. Gördüğünüz gibi. Diğer dalı görüyorsunuz. Bu dalı da görüyorsunuz. Herkese saygılar, sevgiler.